Birbirinden güzel. Hem eğlenceli hem komik.
Oh, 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 oh. Baksana abi, ben hala kıpır kıpırım. Durduramıyorum kendimi.
Burada anneciğim, burada.
Sağ olun, var olun.
Hayrola Kamil abi? Şarkı mı dokundu?
Ne dokunacak? Görmedin mi iki dakika önce nasıl da oynuyordu? Başka bir derdi vardır onun.
Bir şey olmadı. Amcaoğlumuz şahane şarkılar yazmış. Birazcık gururlanıp duygulandım o kadar.
Ahaha, vay yeğenim benim.
Anneciğim top top nerede? Poyraz.
İyi ki dokunaklı bir şarkı çalmamışım.
Poyraz top top. Aha.
Aman abi. O zaman gözyaşları sel olur.
Neyse çocuklar, benim kayıt stüdyosuna gitmem lazım.
Hani?
Teşekkür ederiz.
Hani top top?
Asıl ben teşekkür ederim. Biliyor musunuz çocuklar, ilk konserimi size vermiş oldum. Haydin, şimdilik kalın sağlıcakla.
Orası değil, <laughs> orası değil.
Ay. <laughs> Oh.
Orası değil.
Kamil, e, e, Ozan, Ozan abi, e, Ozan abi bir su versin. Ay, bir su verir misin? Ha, bir tane de gofret. Neyin var senin?
Hı?
Ozan abi nerede? Heh, döndü mü yoksa? Ankara'ya döndü deme.
Hmm.
Hı? Cevap versene Kamil.
Al anneciğim, al al al. Al, al, al.
Oh, daha dönmemiş.
Topi topini alınca ağlıyor.
Ozan abi, iyi ki geldin.
Poyraz, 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 Poyraz.
Abi bak, kendi ellerimle yaptım.
Ver bana onu, ver. Ver bana.
Sen Çayırtepe'de bu ilk konserinde deyince aklıma böyle bir şey geldi.
Al, al, al.
İlk konserini dinledim.
Al anneciğim, al. Al.
Bir hayranınla olan ilk fotoğrafını çekeyim.
<laughs>
Hem de ilk imzasını alayım dedim. Nasıl? İyi demiş miyim?
Poyraz, <laughs> Poyraz. Küs, tamam, almıyorum, almıyorum.
Albüm çıktıktan sonra bir de sana gelmez.
Sakin, almıyorum.
Öyle değil mi ama?
Düştü bak.
Ha, albüm çıkınca bir de onu alıp imzalatırım.
Al, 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 al.
Ah, Hayriciğim. Albüm çıkmayacak.
Nasıl yani?
Bir şarkı eksik dediler, iptal oldu.
Ay. Ne yapıyorsun Hayri? E, gören de senin albümün çıkmıyor sanacak.
Poyraz, Poyraz.
Sen, sen bir hayran için
E,
Yavaş anneciğim, boğulacağım.
böyle bir haberin etkisini biliyor musun?
Helal.
Tamam gençler, tamam. Dünyanın sonu değil ya. Ne yapalım? Olmadı işte.
Yok yok.
Al, al, al.
Önüme pişmemiş tavuk koy, onu hazmederim.
<laughs>
Bu haberi edemem ben.
<laughs> Bu halimde bile beni güldürüyorsunuz ya. <laughs> Sağ olun çocuklar.
Peki şimdi ne yapacaksın abi?
Bilmem. Birkaç gün burada kalır, sonra da Ankara'ya dönerim.
Al al al.
Nasıl yani? Vaz mı geçeceksin albümden?
Ne yapayım?
Al, al burada burada anneciğim burada. Sakin ol.
E yaz bir şarkı daha.
Evet evet, hemen bitirirsin. Tekrar kabul ederler o zaman.
Gençler, şarkı öyle kolay yazılan bir şey değil ki. İlham gerek, beslenmek gerek.
İlhamı bilmem de biz seni besleriz. Börekler, baklavalar benden.
E,